Yok ama sinirim bozuldu gerçekten ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Among the Sleep oynuyoruz. Bu Nisan arkadaşım olmuş ve konuşumuza ne gelecek? Hazırsınız o zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Gördüğünüz gibi şu anda bu şekilde böyle bir yerden başladık. Aslında bu bir yer değil. Bu bir bardak <laughs> arkadaşlar ama bebeğimiz bardağın içine girmiş neredeyse. Gördüğünüz gibi bu bir bardak. Eyvah. Kırdık şu anda. Ve abaküs falan oynayabiliyoruz. Annemiz bize bir şeyler yapıyor. Sana harika bir kek yaptım falan diyor. Evet şu anda Evet şu anda böyle bir yerden başladık. İnanmıyorum. Arkadaşlar şuna bakın. Şöyle hemen şuradan geçelim. Eğilip geçtik. Evet, insanlar hapishaneden falan kaçar. Biz şeyden kaçıyoruz, beşikten <laughs> kaçıyoruz. Evet, bu şekilde buraya zıplıyoruz. Buradan da yere atladık. Evet, şu anda şu şekilde de koşabiliyoruz ama yoruluyor belirli bir yerden sonra. Şöyle ilerleyelim. Aa, bunlar, bunlar da var. Bunları da alabiliriz. Hatta şöyle bowling atmaya çalışacağım. Ve gol. Ay olmadı, bir saniye ya. Evet, almaya çalışıyorum. Şimdi ne yapacağız? Ayıcı bulacağız sanırım. Ayıcık büyük ihtimal şuradaydı. Bir saniye, ben bunu bir çalıştırmak istiyorum. Ayıcık neredesin? <laughs> Bunun içinde değil mi? Evet, bunun içinde direkt. Hey, punch me diyor. Buradayım. İsmi Teddy'ymiş. Tanıştığıma memnun oldum. Senin ismin ne diyor. Konuşamıyorsun değil mi? Aa, doğru diyor. Aa, kapat ya. Ben, aa, oyun oynayalım diyor. Hadi oynayalım. Ne oynayalım? Bu ayıcık çok tatlı. Tabii bize yardım edecek bu ileriki zamanlarda. Evet. Aa, dönüyor. <laughs> Bu ne? E S C'ye basarak şu anda Şöyle yaptım, saklan. O da saklanacaktı. Derken saklambaç oynuyorduk ama neden böyle yaptım? Şu an bunları çekelim mi? Çünkü şeye gidiyorduk ya. Left mouse button diyor. Yani girsene içeri sen de ama. Soğuk diyor. Ha. Ay yoruldu bebiş. E nerede? Şu değil mi? Soğuk sıcak falan diyor. Neyi sakladığını ben şu an tam anlayamadım. Aa burada. Kesin hediye paketinde. Hediye paketinde sanırım. Şu yastıkların altında olabilir mi? Allah Allah, nerede bir colder bir warmer diyor. Evet şu anda ama ne warmer mı colder mı? Söylesene yani sen de. Allah Allah. Şimdi bir saniye mantığımı kullanırsam şurada warmer diyor. Burada warmer diyor. O zaman çekmecede olması lazım. Ama açılmıyor çekmece ayıcık dolayısıyla. Ha. Şimdi ben şurayı bir açayım. Oradan çekil de. Yok ama sinirim bozuldu gerçekten ya. Şu file mi istiyor? Warmer diyor ya. Neyi sakladı acaba? Şu hafiften çeksem. Yok ya. Ah! Sıcak. Ah şu. Bu colder değil bir kere. Bunu sakladı. Şunların altında olması gerekiyor ama warmer falan diyordu. Çekilsene be ayıcık. Ayıcık çekil. Allah Allah.
Evet şu anda ama ne var mı mı colder mı? Söylesene yani sen de. Allah Allah. Şimdi bir saniye mantığımı kullanırsam şurada warmer diyor. Burada warmer diyor. O zaman çekmecede olması lazım. Ama açılmıyor çekmece ayıcık dolayısıyla. Ha. Şimdi ben şurayı bir açayım. Oradan çekil de. Yok ama sinirim bozuldu gerçekten ya. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı arkadaşlar unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.